Sokollu Mehmed Paşa, Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü sadrazamlarından biri olarak tarihe geçmiştir. Sırp kökenli olup devşirme sistemiyle yetişmiş, Enderun'da aldığı eğitim sayesinde hızla yükselerek Osmanlı yönetiminde önemli görevler üstlenmiştir. Kanuni Sultan Süleyman, ikinci. Selim ve üçüncü. Murat dönemlerinde sadrazamlık yaparak devlet yönetiminde büyük etkiler bırakmıştır. Onun döneminde Osmanlı, Kıbrıs'ın fethi ve İnebahtı Deniz Savaşı gibi önemli olaylar yaşamış, ancak Paşa'nın stratejik hamleleri sayesinde devletin denge politikası korunmuştur. En büyük projelerinden biri Donavolga Kanal Projesi ve Süveyş Kanalı düşüncesiydi. Ancak bu projeler tam anlamıyla hayata geçirilememiştir. Zekası, devlet adamlığı ve diplomatik yetenekleriyle Osmanlı'nın en parlak dönemlerinden birine yön vermiştir. Ancak saray içindeki siyasi çekişmelerin etkisiyle bin beş yüz yetmiş dokuz yılında bir suikast sonucu öldürülmüştür. Onun ölümünden sonra Osmanlı siyasetinde dengeler değişmiş ve merkezi otorite zayıflamaya başlamıştır.